Şimdi çok soru geliyor sana. Bir, kardeş katli meselesini anlatsın diyorlar. Hadi anlat.
Kardeş katli universal bir olaydır.
Evrensel yani, evet.
Evet, evrensel bir olaydır.
Bak, aynı şey bana da hep böyle yapıyor. Sürekli kelimeleri Türkçeleştiriyor.
Şimdi universal Latince, evrenseli Türkçe zannediyor.
Ha.
Ya o da Yunanca'dan geliyor.
Hiç öyle zannetmiyorum.
Bunlar cihan şumul çok kıyak yani olur.
Cihan şumul oldu mu? Ha, cihan şumul bir hadisedir, tamam mı?
Ben diyorum universal, univers ve evrenos yani, anladın mı?
Vakadır, hadise değildir. Şöyle hanımefendi, kardeş katli cihan şumul bir hadisedir.
Bunu kim anladı?
Bir vakadır. Hayır, Türkçe zannediyor diye şey attı bana da onun için dedim.
Vakadır. Evrenseli Türkçe yani onun nezdinde ilk birisi de öyle. Şimdi bir öğrencim bana dedi ki İran'da çok hazin geldi bu.
Seyircilerimiz için. Hı.
İşte danışgah, danişkede falan diyorum gezerken.
Üniversite.
Yani bu kelime Farsça mı dedi? Evet dedim. Bize niye yalan söylediler diyor. Bak bu tip yalanı gençler kaldırmaz.
Nasıl?
Danışman, danışman lafının Türkçe olduğunu kim söylüyor?
Evet. Ha, Türk soruyor sana, Türk soruyor. Ha.
Ben ona danışırımdan da diyor Türkçe, öyle bir şey olmaz yani.
Ha.
Bu kelime kural
Evet.
Fars.
olarak tabii Farsçadır yani.
Olsun.
Bunlar alınır, ayıp değildir.
Evet, kardeş katli.
Fakat kalkıp da elin kelimesini Türkçe diye bize yutturmasın kimse, öyle bir şey yok. Kardeş katli dediğim gibi evrensel peki bir olaydır. Yaygındır. Yani hükümdar olan insanlar, hükümdar namzeti olan kimseler öbür kardeşlere benzemezler. Yani senin kardeşini sevmene benzemez. İş böyle bir şey yoktur. Bu bir talih meselesidir. Ve işte bizim ya devlet başa ya kuzgun leşe tabirinin biliyorsunuz Latincesi aut Caesar aut nihil. Ya Sezar'ım ya da hiçbir şeyim. Yani gidersin çünkü. Bu ne zaman oturmuştur? Bu insanlığın son birkaç asrında oluşmuştur. Birincisi veraset kuralları çok iyi tespit edilmiştir. Bu 13. Louis Fransa'sı falandır, o kadar geçtir.
Hı.
Ve onun tabii o kuralların bile iyi tespit edilen kuralların işlemesi bile doğrudan doğruya şartlar dolayısıyladır. Çok iyi aydınlatılmış bir sosyolojik vaka değildir ama zannımca onu şuna bağlıyorum. Tahtın etrafında başka kuvvet noktaları, odakları teşekkül ediyor. Tüccarlar olabilir.
Din.
Yerleşmiş bir kilise vardı zaten. Yerleşmiş bir aristokrasi vardır. Ve artık merkezileşmiş bir noblesse de robe denen bir hizmet aristokrasisi, bürokrasisi vardır. Bunlar tayin ederler artık, bir nevi kuvvetler ayrımı ortaya çıkar. Ve bunlar bir şekilde veraseti ve prenslerin hayatını Teminat altında tutarlar. Yani hükümdar da arkasında bıraktığı şey taht kaos konusu olmaz, vuruşma konusu olmaz. Belirli kurallarla işleyebilir. Veraset sistemi değişiktir. Biliyorsun Avrupa'da kadınların verasetini tanıyan ülkeler vardır. Rusya. Ondan sonra tabii Avusturya, ama Avusturya Almanya değil. Ve İngiltere. Buna karşılık Fransa ve bir sürü Alman dükalıkları tanımaz kadın verasetini.
Ki onlar da bayağı geç tanımıştır tanıyanlar da.
Salisyen tanımadı efendim, nereden tanıdı?
Hayır hayır, İngiltere mesela çok geç tanıdı.
Şimdi bak ne oluyor? Yok ama oturdu
Vardı.
İngiltere erken tanıyor.
16.
Avusturya geç tanıyor.
asırda var.
Derken.
Avusturya'da da var.
Nispeten.
Maria Theresa.
Şimdi İsveç tanıdı, İsveç tanıdı.
Şimdi bak ne oluyor ama. Şimdi bu Marie Therese ne oluyor?
Şimdi.
Avusturya Grand Düşesi oluyor Habsburglar adına.
Hı hı.
Kardeşi kardeşi yok. Ama kadın bir de Habsburglar olarak Alman tacını veriyorlar ya bunlara, imparatorluk tacına alışmışlar. Öyle kurulmuş o iş.
Holy Roman Empire.
Holy Roman ne Holy ne Roman, işte Emperor.
Yani Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu demek istiyorlar.
Evet. Kutsal demek istiyor.
Evet.
Dahası var onun. Holy Roman Empire of German Nation'dır onun adı. Alman milletinin kutsal Roma tacıdır.
Rudolf değil mi güya?
Evet, Voltaire'in dediği gibi ne kutsaldır ne Roma, bir alay Almandır der oraya.
Başlangıç
<laughs> Şimdi bunlar buna veriyor. Verince bu tacı diyorlar ki iyi de kadından olmaz imparator. O zaman ne yapıyorlar? Bunun kocasını imparator ilan ediyorlar. Karl von Lothringen yahut Charles Lorraine dediklerini, Lorraine dükası olan kocayı. O koca imparator olunca bu da onun imparatoriçesi olarak şey yok yani. Römische Kaiser'in imzalar gidiyor şeyler falan. Yani bu bir ilginç olaydır. Dolayısıyla bizim tanzimatta bu işi halletmemiz aslında geç olsa da çok geç değildir. Nedendir o da? Artık bürokrasi oturmuştur, bir müessese haline gelmiştir. Bu gibi şeyi veraset sistemini teminat altına alabilmektedir. Tabii ki ilk aşama 1. Ahmet'tir. Dikkat ederseniz 17. asırda çok az şehzadenin kellesi gitti. Yani o kadar yaygın değildir o. 18'de hemen hemen yoktur.
Yok.
19'da kazadır, yani suikasttır. 4. Mustafa'nın yaptığı iş suikasttır. Hem kuzeni 3. Selim'i götürdü hem de kardeşini götürmeye niyetlendi. 2. Mahmud'u muvaffak olamadı. O tam bir rezalettir, kazadır. Bunun da cezasını çekecektir sonra. Yani o çok açık bir şeydir. Ama bizim bildiğimiz bu Yani sistemsizlikten dolayı kardeş katli Fatih Sultan Mehmet'in dediği gibi 16. asrın sonunda bitmiş artık, öyle görünüyor. Yani ondan sonrası her milletin o tarihlerde görünen bir tarzı.
Hatta daha vahşice.
Salı günü İzmir'deymişsin, salon dolup taşıyormuş.
Evet, onu diyor.
Acaba diyorlar biz İlber Hoca'yı değil de dublörünü mü seyrettik İstanbul'daysa diyorlar.
Aha, ama memnun oldum yani. İzmirliler çok seviyor konferansı. Ben de onları seviyorum.
Peki efendim, kardeş katli. Bu günah değil midir diyorlar İslami açıdan.
Daha niye değil? Hiç değil. Nizam-ı alem için ekser ulema dahi tecviz etmiştir diyor. İki prens, iki şehzade birbirini götürmez ise millet birbirini götürüyor. Yani hiç şakası yok budur.
Bunu bir daha söyler misin? Hep geliyor bu soru çünkü.
Evet.
Tekrar söyler misin şunu?
Yani din açısından mütalaa ediyorsanız müsterih olun.
Hı.
Ekser ulema nizam-ı alem için karındaşın katli vaciptir. Ekser ulema dahi tecviz etmiştir. Çünkü millet birbirine girecek. Efendim çok insani yumuşak huyla şey yapıyorsanız onu söyleyeyim size. Hükümdarın kardeşi tövbe estağfurullah sizin kardeşinize benzemez. Yani millet birbirini götürmek zorunda.
Yok kardeşim zaten. Götürmek.
Ha şöyle bir şey var tabii hanedanımızda. Erkek kardeşine veremediği şefkat ve sevgiyi padişahlar kız kardeşlerine fazlasıyla vermişler.
Evet.
Evet.
Ve bayağı şımarık sultanlarımız vardır yani onu söyleyeyim.
Mihrimah mesela ne kadar güçlü.
Mihrimah öyledir, şey öyledir, Kaya Sultan öyledir.
Beyhan Sultan şeyin,
Bütün
Esma Sultan.
Selim Salis'in, Esma Sultan, evet.
Esma Sultan yani kırıp geçirmiş. Hiç kural da tanımıyor bazıları yani o kadar şımarık kadınlar ki. Ve o çok tuhaf bir şey. Prenseslerin yani emperyal prenseslerin düzene girmesi de Tanzimat'tan sonra oluyor. Bir denge geliyor yani. Çok ilginç bir şey o.
Tabii şey.
İlginç.
Yalnız orada şey var. Bir arada çığırından çıkartıyorlar.
Kim?
Ha.
Sultan Mecid zamanında şeyde masraflar, bizim prenseslerin masrafları çığırından
Abdülmecit Han'ın. Batılılaşıyoruz.
Çok kalabalık zaten.
çıkartıyor işi. O kadar çok değil. Çok kalabalık değil o kadar.
Bence o çığırından çıkan hesaplar da o kadar anormal değil.
Ama şöyle
Mukayese kabul edilmez büyük devletlerinkiyle.
İlber şöyle. 10.000 kuruşluk alışveriş yapıyorlar.
Hı.
1.000 kuruş peşinat veriyorlar.
Hı.
25.000 kuruşluk senet imzalıyorlar.
Senet işte böyle bir kazık görünmez. Yani 25 bin kuruşluk tahsisatı herkesin vardır. Habsburglarda, Romanovlarda fazlasıyla, bizde olmaz.
Bizde hanedan fakirdir.
Biz fakiriz. Biz askerliğe para yatırmak zorunda olan bir memleketiz.
Hanedan fakirdir bizde. Evet.
Hala. Pek bir şey değişmemiştir.
Evet, hala da yatırıcıyız. Ne olacak yani? Başka bir çıkar yolu var mı bunun?
Yok.
Demiş şey yok.
Yok. Tabii hocam şeyi de yani kardeş katlinin en önemli sebebi Bir türlü bizim devlet başkanı seçiminde bir sistem kuramayışımız.
Kuramazsın. Onun izahına bakacaksın ama yani aptal mı bu adamlar kuramıyor?
Kuramıyoruz yani, evet.
Niye kuramıyor?
İşte kurdukları zaman da daha kötü oluyor.
Hayır, çünkü onu sağlayacak mekanizma yok.
Şimşirlik.
Bak şimdi Korkunç İvan deli gibi büyüdü, delidir.
Hı hı. Evet.
Her an küçüklüğünden beri cellat bekledi.
Hı hı.
Dördüncü İvan.
Evet.
Evet.
Ondan sonra Boris Godunov onun oğlunu katletti falan.
Hı hı.
Zaten ondan sonra
Ruriklerin son şeyini. Sonra geldi Romanovlar. Yani düzen mi geldi? İki tane çar var ortada.
Yok.
Büyük Petro, sonraki Büyük Petro ve kardeşi Ivan gene.
Katerina.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim. Bunlar cellat bekliyor ikisi de. Ablaları naibe. Kim bilir kimi nasıl yiyecek.
Evet. Sofya.
O iş bitiyor. Ondan sonra ne oldu? Yelizaveta devrinde yeğen getirildi 3. Petro. Karı olarak da ona Katerina getirildi. 2. Katerina. Anhalt Prensesi. O Avrupalı kadın.
Evet, siz gelmeden önce konuştuk biraz Katerina'yı.
Orada efendime söyleyeyim işte hayır, anlaştı heriflerle, saray darbesiyle gitti adam.
Canımızı okudu diyordu.
Ve o zamanki resmi tebliğin adı hemoroidden ölmüş. Hatta söylerler ki Voltaire'in daveti reddediş nedeni efendim çok severiz ama sizde hemoroidden ölünüyormuş diye söylemiş.
Öyle mi demiş?
Evet.
<laughs>
Yani bu rivayettir, böyle bir mektup yok ama söylemiştir bunu. Hiç şeysi yok.
İlber ölüm.